Merhabalar efendim. İlçelerin, illerin ve büyük şehirlerin belediye seçimleri yapılalı 2 yıl oldu. Bir ay sonra 2 yılını dolduran belediye başkanları hem ilçelerde hem illerde her yerde 2 yıllık hesabını mutlaka bir değerlendirme toplantısı yapacaklardır. Bazı belediyeler, Balıkesir'de ilçe belediyeleri maalesef leyleğin ömrü laklakla geçermiş gibi sözle, konuşma yaparak, politize ederek kendi seçmenlerini böyle bir 2 yılı geçirdiler. Bu nedenle 2 yılı doldurdukları bu günlerde vatandaşların ilçe belediye başkanlarına hesap sormaya, ne yaptın 2 yıldır, belediyenin sana verdiği bütçeyi nasıl kullandın, nerede harcadın diye soru sormaya başlamaları, çünkü 2 yıl geçti artık, yani bir şeyin ortaya çıkması lazım. Kredileri bitti, kredileri tükendi, bir şeylerin ortaya çıkarıp neleri yaptıklarını anlatmaları lazım. Harcadıkları paraları nereye harcadılar, bunları göstermeleri lazım. Şimdi bu ilçelerden maalesef bizim çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz Bandırma ilçemiz gibi, Gönen ilçemiz gibi, Erdek ilçemiz gibi bazı ilçeler, ilçe belediye başkanları dikkat çekici biçimde son günlerde kendilerine bir soru sorulmasın, kendilerine soru sorulduğunda da cevabı bir başkasına suçlamak için ardı ardına önce belediye başkanları ardından ilçe başkanları büyük şehri ortaya koyarak onların üzerinden bir algı çalışmasına, algı altyapısını hazırlamaya başladılar. Sözlü yapıyorlardı. Şimdi bunu dillendirerek insanlara mesaj veriyorlar. Yani sanki Gönen Belediyesi'nin, Erdek Belediyesi'nin, Bandırma Belediyesi'nin verilen bütçelerinin olan paralarını, ki örneğin Bandırma Belediyesi Balıkesir'in Erdek Belediyesi'nden sonra en büyük bütçesi olan bir belediye. Şimdi ilçe başkanı, belediye başkanı ikide bir Büyükşehir Belediyesi'nden bahsederek bir algı yapmaya çalışıyorlar. Bakın şimdi bugün de geçen hafta belediye başkanı demişti. Bugün de ilçe başkanı ki kendisi geçtiğimiz yıl 5 yıl boyunca Sayın Selim Panç Büyükşehir Meclis Üyesiydi. Bandırma Meclis Üyesiydi. Hatta Büyük 2019'da yeniden seçildi. Ancak ilçe başkanı olarak istifa etti. Şimdi diyor ki efendim geçtiğimiz günlerde kentsel dönüşümde harcamak şartıyla Büyükşehir Belediyesi'ne devredilen ilçelerde bazı gayrimenkuller var. Bunlarla ilgili proje çalışmaları devam ediyor. Bugünlerde, önümüzdeki günlerde bunlar başlayacak. Şimdi durup dururken efendim Büyükşehir Belediyesi hazineden aldığı bu yeri bize devretsin, Bandırma Belediyesi'ne devretsin. Onlar yapmazlar, yapamazlar, biz yaparız. Kardeşim Sayın Selim Panç, sen meclis üyesi, Bandırma Meclis üyesi olduğun dönemde Şimdi Bandırma Belediyesi, Bandırmalı hemşerilerimiz gayet biliyorlar, iyi biliyorlar. Belediyenin hemen karşısındaki otelinden tutun, Edincik'teki büyük araziler, değerli araziler, arsalar, dükkanlar ne bulsa sattınız mı? Sattınız. Bak dev satışlar yaptınız. Gazete manşetleri böyleydi. Bandırma Belediyesi'nden. Bak Bandırma Belediyesi'nin satış ilanları. Bunlardan dolu. Ne bulduysanız sattınız. Ortada bir şey var mı? Yok. Peki yaptığınız bir şey var mı? O da yok. Şimdi ben size, hepiniz biliyorsunuz Bandırma'da kasaplar hali vardır. Bakın kasaplar halinin bugünkü fotoğrafları. Mezbelelik. Bandırmalılar bunları biliyor. Bütün hemşerilerimiz Balıkesirler'de görsün. Bakın bu Bandırma Belediyesi'ne ait Kasaplar Hali'nin fotoğrafı. Güncel fotoğrafı. Bakın mezbelelik, rezillik diz boyu. 5 tane dükkanına sahip çıkamayan, 5 tane dükkanının boyasını, badanasını yapamayarak bak bu halde tutan Bandırma Belediyesi kalkmış şimdi ilçe başkanı aracılığıyla Büyükşehir Belediyesi'nin efendim üzerindeki gayrimenkulleri bize devredin. Satacak mısınız kardeşim? Bandırma Belediyesi'nin özel kalem bütçesi Büyükşehir Belediyesi'nin özel kalem bütçesinden daha fazla. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi 20 ilçede çalışıyor. 20 ilçesi var. 1 milyon 200 bin metrekaresi, 1 milyon 200 bin insana hizmet eden bir tek Bandırma Belediyesi'nin bütçesinin, bakın özel kalem bütçesi en fazla, Balıkesir'in en fazla, Büyükşehir'den fazla özel kalem bütçesi. Ne yapıyorsunuz? 180 milyon yıllık bütçem var. Geçen yıl 150, geçen yıl 150 diyelim. 300 milyon harcadın 2 yılda. Bu yılda bir 150 harcayacaksın. 450 milyon. Nerede? Yaptığın bunun karşılığında bir şey var mı? Öyle 5 tane araba almakla, onları da leasingle alarak, yani krediyle alarak veya kiralayarak bunlarla falan öyle 2 tane otopark, 2 tane pardon çocuk parkı yaparak, 4 tane kafe yaparak bu işler öyle 300 milyonun, 400 milyonun, 500 milyonun ve bu arada bu sattığınız gayrimenkullerin nerede para harcadığınızı hesabını Büyükşehir Belediyesi'ne, AK Parti'ye durup dururken böyle konularla, polemiklerle harcayamazsınız. Önce bu milletin, bu devletin, Bandırmalıların parasını nereye harcadığınızı böyle rakam rakam göstereceksiniz. Gösterir misiniz? Umarız gösterirsiniz. Büyükşehir Belediyesi'nin üzerine, hükümetin üzerine Efendim bilmem kimin üzerine suç atarak değil, kendi işinizi, önce kendi işinizi doğru dürüst yapın. Önce Selim Panç, sevgili Selim Panç, git sen önce kendi belediyeni ve kendi dönemini, evet geçen 5 yıl boyunca Büyükşehir Belediyesi ve Bandırma Belediyesi'nin meclis üyesiydin. Şimdi ilçe başkanısın, hayırlı olsun. Milletvekili adayı oldun, İnşallah daha yüksek yerlerde seni görürüz. Ancak önce çuvaldız iğneyi kendinize, başkasına çuvaldızı batırmadan önce kendi hesabınızı bir verin. Bırakın öyle, Büyükşehir Belediyesi ne yapacağını bilir. Büyükşehir Belediyesi ne yaptığını da biliyor. Siz eğer ki Bandırmalılara Büyükşehir'den bahsederek geçireceğinizi biliyorsunuz. Bakın Bandırmalılara geçen de söylemiştim. Hep söylüyorum. Lütfen CHP'li olan Edremit Belediyesi'ne bir gidin. Edremit'e gidin. CHP'li olan Ali Kemal Deveciler'in Burhaniye Belediyesi'ne gidin. Onlar hizmet alıyor da Bandırma mı, Gönen mi, Erdek mi alamıyor? Hayır. Sorun sizde. Sorun Edremit CHP'li belediyede, Gömeç Belediyesi'ne gidin. O da CHP'li. Ayvalık Belediyesi'ne gidin. O Demokrat Partili. Şimdi bağımsız. AK Partili değil. Sadece AK Parti belediyelerine değil. O belediyelere bir gidin. Onlar neler yapıyor? Onlar bütçelerini nasıl harcıyor? Nasıl eser ortaya koyuyor? Neler yapıyor? Bir görün, bir kıyaslayın. Kendi belediyeleriniz, CHP belediyeleri kendi bütçelerini, büyükşehirle ilişkilerini düzgün tutarken ve bu hizmeti yaparken, kendi işlerini yaparken ne yapıyorlarsa sizin Bandırmalılar, Erdekli, Gönenli belediye başkanlarınız da onları yapmasında fayda var. Gidin kendili CHP'li belediyelerden örnek alın. Kendi belediyelerinizden örnek alın. Onlar bütçelerini nasıl harcıyorlar, siz nasıl harcıyorsunuz? Bunları konuşalım. Bunları konuşun. İnsanlara anlatın. Başkalarını suçlayarak bir yere varmak mümkün değil. Bu kısa dönemde belki 3-5 günlüğüne bir algı yaparsınız. Ancak bu algı uzun dönemde tutmaz. Geçmişte tutmadı, gelecekte de tutmaz. İyi günler efendim.